Batuhan Biçer. Eyvah, iddialı bir soyad. Nasıl bir first date geliyor bakalım.
Batuhan Biçer.
Süper chat'e.
Hepinize çok selamlar. First date anısımı bilmiyorum ama one night stand bir anım var.
Tabii.
İlk defa görüşüp bir daha da
Aa, ama ya daha on saniyede alırım ben kokuyu.
Biçer dedin zaten.
Ya ben o kokuyu alırım aga. Evet.
Soyadının hakkını vermiş zaten devamında. Ufak spoiler.
Biz şu an bir seks hikayesi mi okuyoruz? Yani ona mı hazırlanmalıyız?
Gibi. Aynen.
Galiba.
Tamamdır. Tamamdır.
Bir daha da görüşmedik zaten. Bence sayılır, uzatmadan giriyorum. Üniversite ikinci sınıftayız. Ben yaklaşık yüz yirmi sekiz kilo falanım. Bu detay önemli. İki ev arkadaşımdan biri ikinci öğretim ol...
Daha görüşme. Kız ezildi o zaman. <laughs> Yani <laughs> bu detay nasıl önemli olabilir abi? yüz yirmi sekiz kilo.
Ondan dolayı herhalde.
Birazdan anlayacaksın abi önemliliğini.
Evet yani muhtemelen kız, kız da yirmi altı kilo falan muhtemelen.
Önemliliğini birazdan anlayacaksın. İki ev arkadaşım...
Bu detay önemli. Kızı gördüm. yirmi altı kiloydu. Bu detay daha da önemli. Ondan sonra anlıyorsun hikayenin nereye gideceğini. Evet, devam et.
İki ev arkadaşımdan biri ikinci öğretim olduğundan diğer ev arkadaşımla oturuyoruz. Bir kız arkadaşı var. Girlfriend değil. Onu da davet etti. Beraber bir şeyler izleyip sohbet muhabbet edeceğiz.
Ah, lafları kes.
Neyse kız geldi. Bir sırt çantasıyla gelmiş. Şaşırdık. Belli ki kalmaya geldi. Dedik kendi aramızda mısır patlatıldı. Ev arkadaşım kek koydu. Nargilesini yaptı. Ufaktan bira mısır falan takılıyoruz. Kızın telefonu çaldı. İçerideki odaya geçebilir miyim gibisinden işaret yaptı. Bize tabii ki dedik.
Abi kız size sormadan nasıl sizin evde kalabiliyor ya?
Salonda biz oturmaya devam ettik.
Düşünsene, eve bir kız geliyor, sırtında çanta. Selam. Pijaması, termosu falan gelmiş, sırtında çanta. Bir tane hazır çorba koymuş çantaya, üç tane. Nasıl gelebiliyor abi size sormadan? Siz de bunu nasıl?
Bir öğrenci evinde birinin kalması için herkesin fikri alınmalı mı?
Aa iyi la, kız bizde kalacak demek ki. Manyak mısın? Her yerde <laughs> kalmak için herkesin fikri alınmalı ya. Acayip bir anı. Neyse devam edelim.
Ev arkadaşım kekoydu, nargilesini yaptı. Biraz buraya takıldım. Yani ee,
Onu Turan kek koydu diye düşünmeyip kek koydu dedi. Fark ettim hani kek koydu.
hayır.
Nargilesini.
Öyle mi dedin sen?
Kek koydu mu o? Ben ben kekoydu. Yani kızın yanında
Abi, ev arkadaşım
Ben de
nargile yaptı diye düşündüm.
kek koydu diyor. O Turan kek koydu diye düşünmedi, kek koydu dedi.
ben keke
Kek koydu mu dedin sen daha demin? Ben dikkat etmedim.
Kek koydu dedi.
Yo ben kekoydu dedim ama öyle anlaşılmış olabilir.
Geriye sarıp izleyebilirsiniz.
Ha, neyse hadi bakalım.
Weird moments.
Vurgulamışımdır belki. Ee, neyse işte odaya geçebilir miyim gibisinden işaret yaptı. Biz de tabii ki dedik. Salonda biz oturmaya devam ettik. Ben kızdan hafif hoşlandım. Ama arkadaşıma da sordum. Kanka sizin aranızda bir şey var mı diye. Yok bu oğlum, ben bunun arkadaşıyla bir şeyler düşünüyorum. Arayı iyi tutmaya çalışıyorum o yüzden dedi. O zaman ben devam dedim.
Taktiksel.
<laughs> Aynen kardeş, sıkıntı yok gibi konuştu. Çok kilolu olmamdan mütevellit biraz özgüvenim kırık tabii ama yanlış anlamayın, muhabbetim de sarıyor. Kız içeride on beş...
O kadar da eşek değiliz.
Şişkoyum ama o kadar da güzel konuşuyorum ki keşke benimle de sevişseler. <laughs> Çocuğun, çocuğun hikayeye bakış müthiş ya.
Ya.
Kız içeride <laughs> Kız içeride on beş yirmi dakika telefonla konuştu.
Devam edelim.
Merak ettik, kapıdan gidip bakayım dedim. Arkadaşın odasına gittim.
Oy.
O odada yok. Yanında benim odada ışık kapalı. Oraya da bakayım dedim. Kapıyı araladım. Kızın ağlama sesleri. Işığı yaktım. Kız telefon başında hüngür hüngür ağlıyor.
Yuh.
Dedim ne oldu, neyin var?
Kızda sıkıntı var ya.
Biraz gelir misin dedi. Anlamadan harbiden halis duygularla yanına oturdum. Omuzunu bana yasladı, ağlamaya devam etti.
Özcan Deniz. Derin duygular besliyorum sana karşı.
Halis duygular. Halis duygular ne biliyor musun? Ulan rüyada mıyız gerçekten?
Sevgi değil içimdeki aşkın alası. Evet.
Ulan bu gerçekten yaşanıyor mu?
Ne oldu diyorum, anlatmıyor.
Evet.
Ne oldu diyorum, anlatmıyor. Ben de artık hafiften yanaşmaya çalışıyorum fırsatçı. Kız başladı dökülmeye. Ben erkek arkadaşımdan ayrıldım. Neden diyorum? Beni aldattı çünkü diyor. Çocuk burada mı? Ben tanıyor muyum diyorum. Yok hayır, memleketten diyor. Boş ver aldattıysa iyi biri değildir zaten. Kendini üzdüğüne değmez versus gibi konuşuyorum. Ne kadar iyi geldi konuşmak. İyi ki varsın ya gerçekten tarzında beni köpürtüyor. <laughs> Oha ayı. Beni köpürtüyor ya.
Köpürtüyor.
Beni köpürtüyor ya. Çok takıldım ya. <laughs>
Oğlum kanma bunlara, yara bandı yapacak seni. Yara bandı yapacak seni.
Beni köpürttün.
Beni köpürtüyor. Buradan nasıl devam edeceğiz? Dur. Kız gel geçerim içeri şeklinde hafiften ayak yapıyorum. Yok ya şimdi hepinizin modunu düşüreceğim. Ben gideyim en iyisine getiriyor lafı. Olur mu öyle şey ya? Bu halde nereye gideceksin tarzı babacan tavırla servisi karşıladım. Bana bir bardak su getirir misin dedi. Su getirme ayağına ben arkadaşa gittim. Dedim karda kız kötü oldu. Ben bur- bizim buraya da gelmek istemiyor. Ben takılayım azıcık deyip göz kırptım. O da aynen öyle der gibi göz kırptı.
Ya.
Televizyon odasına kapattı, odasına geçti.
Salonda bu arada bunlar, bu çocuk kızla sevişmeye çalışırken salonda şöyle bir adam var. Kor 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 kor. Ne yaptın kardo kızla? Vallahi kötü gibi dur bak.
Salonda gerçekten köpürten bir adam var.
<laughs> Salonda gerçek köpürtücü var. Kor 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 kor. Ekranda da Premier Lig özetler. Kor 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 kor. Ya bu beyin Connect'i iyi aldık ha. Kor kor kor.
Erman abi maç anlatıyor değil mi arkada?
Erman Erman abi Atalanta Lazio anlatıyor.
Arkadaşlar.
Duyurusunu bir gece önceden Super Bowl'da yapmış. Çocuk. Kor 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 kor. Harbi dediği kadar varmış adam. Harbi medya patronu ya. Vallahi.
Güllü kavunlu. Ay.
Devam edelim.
Televizyonu kapattı, odasına geçti. Neyse suyunu götürdüm. Hatun içti biraz, sakinledi.
Ulan adamın on numara keyfini bozdunuz.
Sohbete devam ettik.
on numara keyfini bozdunuz. Beni dinliyordu. Atalanta Lazio. Güllü kavunlu takılıyordu. Neyse.
Devam ettik vesaire işte. Yakınlaşmaya döndü. Benim yatağım öğrenci evi olduğu için tahmin edersiniz ki kaloriferin hemen yanında. Çünkü doğalgazı dipte yakıyoruz. Kalorifere sarılarak uyuyorum anlayacağınız.
Ayakları kalorifere koyuyor, ısı gelsin.
Kız uzandı.
Ee, yanındayım. Yakınlaşmalar devam ediyor. Çok detaya girmiyorum. Ben bir elimle kaloriferden destek alıyorum.
Cansın kardeşim.
Alt üst pozisyondayız. Yaklaşık iki buçuk dakika sonra kilodan dolayı haliyle denge kondisyon olmadığı için biraz da anın eforuyla benim elim kaloriferden kaydı. Kardeşiniz kızcağızın üstünde kız pestil gibi oldu. <laughs> Ben rezil bir şekilde bir böcek gibi küçüldüm. Utancımdan yerin dibine girdim. Hemen toparlandım zaten, özür dilerim falan dedim.
Belliydi ama. Kilo detayı
Saçma sapan olur mu ya önemli değil falan yaptı ama kız nefes aldığına şükrediyordu.
Kız şey diyor. Olur mu ya, önemli değil de benim <laughs> kaburgam çatladı. Bir hastaneye aramız.
<laughs> olur mu ya, önemli değil. Kız Veli Kavlak olmuştur. <laughs>
Eli kaymış Simon Kayer gibi. Toparlanıp biralarımızı içtik. Kız salonda uyudu. Ben odamda. Muhtemelen bütün gece ağladım. O geceyi hafızamdan sildiğim için pek hatırlamıyorum. Niye ağladın ya? O yaşa kadar bazı şeyleri birkaç...
Ya hikayedeki hikayedeki en iyi adam. Salonda Erman Yaşar'ın anlattığı maçı izliyor.
Ya o
Düşünsene kızın kaldığı odadan ağlayarak çıkarak yüz yirmi sekiz kilo bir adam var. Olay şöyle oldu. Lazio bastırıyor ha. <laughs>
Niye ağladı ya? Ben hala oradayım.
O geceyi hafızamdan sildiğim için pek
harbi çocuk niye
Oğlum
hatırlamıyorum.
ağlıyor abi?
nasıl ağlama?
Yok be abi.
Hayır abi. Hayatında ilk kez seks yapacaktı. Kafada kurdu, ayarladı, tam denk getirdi punduna, yapamadı çocuk.
Bir sonraki hafta, bir sonraki.
Kilodan dolayı zaten düşüktü özgüveni, daha da düştü. <clears throat> İnanılmaz bir anı ya.
Abi.
Ama kızda da hata var. Köpürttü çocuğu.
Abi bilmiyorum. Ağ- ağlama işi. Ağlama işi yani. O vücut sıvısının bir şekilde atılması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Yoksa ağlama bana çok uç geldi.
Hayır, kızla bir daha görüşmedik diyor da onu da çok iyi anlıyorum abi. Hani seviştiğin biri var ve <laughs> diye odadan çıkıyor ya.
Üstüne düşüyor önce.
İnanılmaz. Önce üstüne düşüyor. Sonra yan odadan şöyle sesler geliyor. <laughs> Falan diye sesler geliyor.
<laughs> Bir daha görüşelim. Hayır, sen benim çok üstüme düşüyorsun falan. <laughs>
Ya hiçbir şey hayatımda o kadar gülmedim son yıllarda.
Bunu aldım ben. <laughs> Bu kadar üstüme düşme.
Çok üstüme düşme artık.
Ay.
Arkada da Erman Yaşar'ın Atalanta Lazio sesi var ya, ben oradayım hala ya.
Of. Of. Erman Yaşar'dan
Sağlama ker.
<laughs> Ya S-Sport Plus nasıl bir drama tanıklık etti ya. Of.
Şu ana kadarki en iyi hikaye.
O gece. Ya uzak ara ya.
O geceyi hafızamdan sildiğim için pek hatırlamıyorum.
Uzak ara. Ağlayın, niye ağlıyorsun abi? Ağlaması beni mahvetti.
Batuhan Biçer, Batuhan Biçer Johnson şu ana kadarki en iyi hikaye.
Nargileli çocuk beni mahvetti.
Hem şey yok. Yani sıçılmadı, işenmedi, turşu suyu kusulmadı oraya buraya.
Bak gece dört falan, tamam mı?
Kaburga kırıldı abi, daha ne olsun ya.
Abi en büyük sıçma bu ya.
Gece dört falan o nargileci
En büyük sıçma bu yani.
Kaburgayı kırdı.
üçüncü kafayı yapmış. Gece dört falan kız ağl yani mahvalde odadan çıkıyor, giyinmiş <laughs> falan filan.
Kıza diyor ki kullanıyor musun güllü kavunu? Kız böyle
<laughs> Yenge şu kora bir bak be. <laughs> Ne yengesi lan?
Kız iki büklüm geziyor değil mi? Bel gitmiş.
dolapta Red Bull var. İnanılmaz bir hikaye. Ya salonda niye nargile içiyorsun, mahvoldum ya.
<laughs> Kekoymuş lan.
Kek koymuş adam. Turan'ın bu arada o naif dünyası. Herif keko ama Turan'ın gözünde şey. Kekimi koydum. Şimdi sıra nargilede. Kur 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 kur. Of.
Ne diyor? Bir, bazı şeyleri hat, birkaç kere deneyimlemiş ol.
Of.
Ne, ne demiş dur. O geceyi hafızamdan sildiğim için pek hatırlamıyorum. O yaşa kadar bazı şeyleri birkaç kere deneyimlemiş olmak ama bunların sayısının çok olması, bunda da böyle bir hüsran yaşayınca benim bu konulara olan bakış açım bayağı bir köreldi. Hızlı bir geçiş oldu benim için. Şu anda yaklaşık elli iki kilo falan verdim. Mide ameliyatı oldum. Bu arada özgüven yerinde, karşı cinste bir şeyler de yaşanıyor ama o her durumda kaldığımda aklıma bu geliyor. Hayatım boyunca da galiba unutamayacağım. Seviliyorsunuz, iyi yayınlar. Şu an, sen yaşa
Oğlan
Kardeşim.
Batuhan Biçer. Süper bir şey.
inanılmaz bir adam, inanılmaz bir makineye dönüşmüş ama bir tane zaafı var hala.
Aynen.
Bir kızın odasına girdiği zaman kalorifer peteğini gördüğünde
Şu, şu an yetmiş kilo ama.
Batuhan neyin var? Ne oldu falan diyor. Yapamayacağım. Yapamayacağım. <laughs> Kalorifer peteği gördüğü anda dağılıyor çocuk.
Çocukta İngiltere'nin penaltılar gibi bir travması olmuş ya.
Bu arada Batuhan'cığım
Of, terledim ya.
hiç takma yani bunu bir kere zaten paylaşabildiğine göre artık bir noktada aşmışsın.
Tabii tabii tabii.
Biraz e, gülüp geçtiğin bir noktaya gelmiş.
Müthiş bir anı.
Her insanın geçmişinde çok utanabileceği bir dünya saçma sapan olay var. Şu an kendin de söylüyorsun gayet özgüvenliyim diye. Kilonu da vermişsin.
Tabii canım, aslansın sen.
Gayet sağlıklısın. E, bence şu ana kadarki en iyi hikayeyi de e, bizimle paylaştın. O yüzden e, bundan sonraki e, köpürmelerinde <laughs> sana başarılar diliyorum.
Bir iki tane halktan yorum alalım. Hem de biraz dinlenelim. Nil Hanım demiş ki
Aynen.